Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel yine bir tarifimi paylaşacağım. Mardin ve Siirt yöresine ait maklube yemeğini yapacağım. Çok güzel bir lezzet. Hemen sizlere öncelikle başlamadan önce malzemelerimi ben saymak istiyorum. Şöyle 1 kilo kadar uzun patlıcanlardan ben şöyle kullandım. İnce ince kestim. Bunları bir saat kadar tuzlu suda beklettim. Acılığını tamamen alsın diye şöyle şerit halinde kestim. Sizlere göstereyim. Şöyle bir yarım kilo kadar pirincim var. Onu ıslayacağım şimdi. Maklube yemeğim için bir adet domatesim var. Şöyle bir adet kuru soğanım var. Şöyle suda beklettim ve kabuklarını soydum. Bademlerim var. Tuz ve karabiber. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Maklube yemeği için siz isterseniz kıyma, isterseniz tavuk eti kullanabilirsiniz. İsterseniz kuşbaşı kullanabilirsiniz. Maklube yemeğine her türlü et de gerçekten de çok ama çok yakışıyor. Ben kendim daha önceki videolarımda yapmış olduğum çok az kavurmam vardı. Ben o kavurmamı değerlendireceğim. Sizler de kuşbaşı etini alıp haşlayıp yapabilirsiniz. Şöyle önceden yapmış olduğum kavurmam var. Hemen şöyle göstermek istiyorum ben size. Onu ben ısıttım ve maklube yemeğinde ben kullanacağım. Sizler isterseniz tavukla, kıymayla da yapabilirsiniz. Çünkü gerçekten de maklube yemeğine her et yakışıyor. Ve arkadaşlar benim daha önceden de dolaba atmış olduğum şöyle bir su bardağı kadar da benim kuşbaşı etinin suyu var. Ben o suyu da pilavıma kullanacağım. Ve malzemeleri ben size saydım. Açıklama kısmında da malzemelerim olacak. Hemen şimdi ben şöyle tepsimin içerisine şöyle temiz bir el bezimi aldım. Şöyle şerit halinde kesip beklettiğim patlıcanlarımı suda acılığını gitmesi için beklettiğim patlıcanlarımı hemen şöyle dizeceğim. Şöyle tepsiye dizeceğim. Hemen suyunu alsın. Ondan sonra bir fırça yardımıyla kurulayacağım. Fırına atacağım. Kızardıktan hemen sonra işlemlere başlayacağım arkadaşlar. Hemen şöyle sizlere göstereyim. Tepsimi şuraya almak istiyorum ben. Evet, biraz zahmetli yemek olduğu için malum tezgahımızda artık birazcık böyle yoğunluk olacak. Şöyle temiz bir el bezimin içine aldım. Hemen şöyle kurutacağım. Arkadaşlar şöyle Arkalı önlü kuruttum. Şimdi bunları ben böyle teker teker alacağım. Tekrardan el bezimi kaldıracağım. Bir yağlı kağıt tepsimin altına serdikten sonra bir fırça yardımıyla şöyle şu şekilde yağlayacağım. Şerit halinde kesmiş olduğum patlıcanlarımı ve fırına atacağım. Fırında kızardıktan hemen sonra maklubemi başlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi maklubemin patlıcanlarını fırına attım. Hemen şimdi pilavımı yapacağım. Şöyle tencereme yarım su bardağı kadar ben sıvı yağ aldım. Tereyağı kullanmıyorum. Sıvı yağ aldım. Tuzla bekletmiş olduğum, yıkayıp süzdüğüm pirincimi ben şimdi hemen şöyle tekrardan süzeceğim. Tenceremin içini boşaltıyorum arkadaşlar. Çünkü pilavımın birazcık pişmesi gerekiyor ki maklube yemeğinin içini tamamen kullanabileyim. Evet, şimdi şöyle bırakacağım. Bir iki dakika kavrulduktan sonra suyumu ve tuzumu ilave edeceğim. Bir öte yandan da şöyle kapağını kapatmak istiyorum. Öte yandan da sizlere şöyle göstermek istiyorum. Maklubem için sıcak suda bekletip soyduğum bir yemek kaşığı kadar yağ bıraktığım bademlerim var. Şu an onları da kızartacağım. Maklubenin altında kullanmak için, süslemek için arkadaşlar. Şimdi hemen pilavımı yapıyorum. Bir iki dakika şöyle söylemiş olduğum gibi pilavım kızardıktan sonra suyunu ve tuzunu ilave edeceğim. Fazla karıştırmayacağım pilavlarımın pirinçlerimin kırılmaması için. Evet, öncelikle şöyle bademim tamamen kavruldu. Hemen ben onun altını kapatacağım. Pilavımın altı çok az bir şekilde kısacağım. Şöyle son olarak şöyle karıştıracağım. Görüyorsunuz çok güzel kavruldu. Fazla karıştırmadım çünkü pirinçlerimin kırılmaması için ben hemen normal pilav yapar gibi arkadaşlar yapıyorum. Şöyle hemen tuz ben ilave edeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar evet tuz ilave ettim. Hemen suyunu ilave edeceğim. Evet arkadaşlar. Hemen suyunu alıyorum. Patlıcanlarımda da çok güzel bir koku çıkmaya başladı fırında şu an. Bismillah. Evet arkadaşlar, çok az miktarda ben normal su, kaynatılmış su ekledim. Ve ben daha önceden de haşlamış olduğum etin suyu vardı. Ben o suyu sizlere şöyle göstermiştim. Tekrar göstermek istiyorum. Bir su bardağı kadar. Onu da ben pilavıma ilave edeceğim. Süzmüştüm zaten. Bütün tortusunu almıştım. İlave ettim.
Çok mükemmel bir lezzet, gerçekten de pilava çok yakışıyor et suyu. Evde kendimiz yapmış olduğumuz et suyu. Arkadaşlar daha önceki videomda yine söylemiştim. Pilav yaptığınız zaman makarna ve pilav lapalaşmasını istemiyorsanız şayet suyunu fazla koymayın. Şöyle bir yemek kaşık, pardon şöyle bir üzerine çıkana kadar su kullanırsanız pilavınız gerçekten de çok güzel, çok mükemmel, tane tane inci gibi gelecektir arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, pilavım pişti, patlıcanım pişti. Hemen sizlere tekrardan şöyle patlıcanlarımı göstermek istiyorum. 1 kilo patlıcan şöyle şerit halinde ben ince ince doğradım, yağladım, fırına attım, kızarttım. Onu şimdi kullanacağım. Şöyle etim vardı benim. Kendi evde hazır kavrulmuş etim vardı, kavurmam vardı. Ben onu kullanacağım. Sizler isterseniz maklubeye kendiniz kuşbaşı etini alıp haşlayıp kavurup kullanabilirsiniz. Söylediğim gibi tavuk da çok yakışıyor. Hemen yapımına zaman kaybetmeden başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben böyle kavurmamı, ısıttığım kavurmamı hemen tenceremin dibine koydum. Şöyle kızarttığım bademlerim var. O bademlerimi de ben hemen şöyle ilave ediyorum. Şöyle soğanlarım var benim. Şöyle halka halka ince ince doğradığım soğanlarım var. Soğanlarımı da ben hemen şöyle altına dizeceğim. Ama dizmeden önce hemen patlıcanlarımı ben yerleştirmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi patlıcanlarımı şu şekil yerleştireceğim. Çünkü üzerini ben kapatacağım. Şöyle. Patlıcanlar biraz uzun olursa yaptığınız zaman da yapımı kolay olacaktır. Çünkü üzerini kapattığımız için evet gerçekten de çok mükemmel, çok müthiş bir yemek. İftar sofralarınızda yapıp yanında herhangi bir yemek, cacık, çorba yapabilirsiniz. Onunla beraber taçlandırabilirsiniz sofranızı. Arkadaşlar şu şekil devam ediyorum. Arkadaşlar tamamen dizdim, bitti. Şöyle içine de sizlere tekrardan göstermek istiyorum. İçi de müthiş, etim altta kaldı benim. Hemen ben patlıcanlarımı dizdikten sonra şöyle soğanlarım var. Soğanlarımı da hemen şöyle dizeceğim içine.
İsterseniz sarımsak kullanabilirsiniz. Ben kullanmadım bugün sarımsak. Dilerseniz kullanabilirsiniz. Evet, şu şekil koyuyorum. Patlıcanlarımın iç kısmını kapatacak şekilde soğanlarımı koydum, yerleştirdim. Çok güzel Mardin ve Siirt yöresine ait bir yemeğimiz. Şöyle domateslerimi de göstermek istiyorum. Şu şekilde domateslerim var. Onları da hemen şu şekilde yerleştireceğim. Ondan sonra çok az bir şekilde haşladığım, tabii ki yağ da önce kavurup haşladığım pilavım var. Et suyuyla haşladığım pilavım var. Onu da ben çok sulu, çok az sulu bir şekilde onu kullanacağım arkadaşlar. Evet, ben hemen şöyle karabiberimi üzerine dökmek istiyorum. Gerçekten de karabiber çok yakışıyor. Şöyle bir çay kaşığı kadar karabiberinizi dökebilirsiniz. Şöyle. Evet, ben bir de tuz kullanacağım. Şöyle. Çok az tuz kullanacağım çünkü pilavımda da tuz var benim, kavurmamda da tuz var benim. Sadece patlıcan ve soğanın domatesinin daha lezzetli olması için çok az bir şey ben tuz kullandım. Evet arkadaşlar, ben hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum pilavımı. Şöyle şu tenceremi ben alacağım biraz. Ve tenceremi öncelikle ben sizlere göstermek istiyorum içine. Çok müthiş, koku olarak da müthiş, lezzet olarak da müthiş. Şöyle pilavımı çok az sulu bıraktım diyeceğim ama gerçekten de pilav yine tane tane ince gibi gelmiş. Fazla kaynatmıyoruz ama şöyle ben hemen pilavımı da maklubemin içine boşaltacağım. Evet. Evet, pilavımı şöyle koydum. Şöyle kaşığımla biraz bastıracağım. Pilavımı düzelteceğim. Çok az bir şey tuz atmama gerek yok. Zaten tuzu pilavımın içine kullandım. Altı da kullandım. Şöyle çok az bir şey yine karabiberimi pilavıma serpiştirdim. Hemen geri kalan pilavımı pilavımın üzerine boşaltacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pilavımın üzerini kapattım. Şöyle domatesle de süsledim. Tekrar sizlere şöyle göstermek istiyorum. Patlıcanımın zaten geri kalan kısmı şöyle dışarıda idi. Ben hemen pilavımı da ilave ettikten sonra şöyle patlıcanlarımı ben kapattım üzerine. Tamamen kapandı. Domatesle de ben süsledim. Çok az bir şey su ekleyebilirsiniz. Çünkü pişecek bu. Benim pilavım tam piştiği için ben eklemedim. Sizler ekleyebilirsiniz. Yarım bardak su, et suyu, normal su ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an maklube pilavım pişmeye koyuldu. Piştikten sonra servisini sizlere yapacağım.
Pişmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, maklubemi ben bir 10 dakika pişirdim. 10 dakika demlenmeye bıraktım. Hemen şöyle sizlere çevirdim. Göstermek istiyorum. Maklubem gerçekten de çok güzel ama çok lezzetli bir tadı var. Siirt ve Mardin yöresine ait bir yemektir. Görmüş olduğunuz gibi bu tenceremde yaptım. Hiçbir şekilde yapışma yok. Gayet güzel kıvamında bir yemek oldu. Tekrar son halini sizlere göstermek istiyorum. Benim yapmış olduğum bademli, kavurmalı maklube sizler tavuk etiyle de yapabilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hayırlı iftarlar diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri almak için zil tuşuna basmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.